Mystery Box aldık. Hem de internetten. İçinden bakkal kartı, biraz daha bakkal kartı, birazcık şöyle Brawl Stars, o bayağı hatta birazcık değil. Ee, özel kartlar. Bir saniye. Ee, şöyle bir tane Jack Grealish Magical Cards. Ee, bir tane şöyle e, Joelinton. Bir tane Thibaut Courtois. Bayağı iyiymiş bu arada o. Ee, bir tane Soler. Bir tane de Hakan Çalhanoğlu'yla e, Mıhtar mı ne öyle bir şeydi. Double Trouble Card. Bir tane Alejandro Garnacho. Bir tane de Muhtar mıydı bu? Yok. Oğun Hani. Ve sırada bir tane ayna var. Şöyle bir tane şarj kablosuna takılan yengeç var. Şimdi sıra Hot Wheels'larda. Bir tane fantastik bir tane araba var. Güzel. Yani çılgın şarkı arabası. Bir tane gerçekten eski çeyiz, inanılmaz güzel bir araba var. Bir tane McLaren F bir G T R. İnanılmaz iyi. Eski kasa. Bir tane Renault Sport R S T H. Bir adet Koni Mazda minnak. Sanırım arkadaşım da almış Mystery Box. Şimdi onun videosuna gidin.